Arkadaşlar günaydın. Yine bir gün balıktayız. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Neredeyim? Arıtma'nın oradayım. Şurası arıtma. İkinci arıtma. Oltalarımızı attık. Bekliyoruz nasibimizi. Sistemimiz yine aynı. Canlı kefal yakaladık. Bidona koyduk. 35'lik misina. Attık, bekliyoruz. Sanki buna vuruyor gibi. Ama bilmiyorum, bakalım. Ya nasip.
Vuruş var ha. Ercan'ım elleme, vuruş var galiba.
Var mı?
Var dayı.
Bakalım.
Var var baba. Var var, vuruş var. Ben kaçırma ha. Güzel sabah sabah. Hop Allah, yavaş yavaş. Yavaş, kaçırma. Kaçırma, güzel balık.
Oo, maşallah.
Güzel balık. Yavaş yavaş dalgayla beraber gelsin. Evet, nerede? Ha, gördüm, yakaladım. Oo, güzel balık bu. Canlıyla mı aldın Ahmet? Ercan'ım. Rast gelsin baba, rast gelsin. Kaçırma, kaçırma. Hop. Maşallah. Gırtlaktan mı yakalamış?
Evet.
Yok, şeyden.
Mübarek ne biçim?
Nasıl girmiş baba öyle?
Bilmiyorum ki.
İyi yakalanmış. Yoksa bir kaçacak gibi dedi.
Evet, kaçacak gibi. Şöyle bir ölçelim. Limit var mı?
40 santimden fazla.
Bir.
Limit, limitte dayı, limitte.
Yani, Güzel bir balığımız oldu.
Rast gelsin.
Eyvallah.
Rast gelsin darısı bütün arkadaşlara.
İnşallah. Selametle kalın.
Afiyet olsun babam.
Sağ olsun.
Eyvallah.